Beşiktaş etkili oluyor. İkinci gol mü? Hayır. Şimdi Beşiktaş etkili geliyor. Şut ama Muslera gole izin vermedi. Dakikalar altmış sekiz. Şimdi Beşiktaş etkili geliyor. Orta. Döndü. Şimdi Galatasaray etkili çıkabilir. Bana da alacağım. Bana ne? Galatasaray etkili geldi ama Beşiktaş gol izin vermedi. Defansa şimdi Galatasaray Semih Kaya ile çıkıyor. Dakikalar yetmiş yedi. Şimdi Podolski Neuer. Galatasaray etkili geldi. Bilal Snyder korneri kullanacak. Kullandı. Bir. Bir daha korner. Orta. Şimdi tersten kafayı vurdu. Bilal Kısa uzaklardan Neuer'de kalıyor. Dakikalar seksen. Şimdi Ramon Motta'ya top. Neuer'den Ramon Motta'ya. Motta, Gomez'e, Mario Gomez, Mario Gomez çekti. Ramon Motta, Gomez. Gomez iki baskı ama top kazandı, kazanamadılar Galatasaraylı oyuncular. Şimdi kazandılar Semih Kaya ama Semih Kaya'yı kaybetti. Andreas Beck, Veli, Gomez, Mario Gomez, Mario Gomez, Muslera. seksen beşinci dakika maçta.
Şimdi Ramon Motta, Gökhan Töre. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan yatarak müdahale. Taç Beşiktaş'ın Hakan, Gökhan Töre. Hakan, Hakan. Hakan kesemedi ortayı. Şimdi Galatasaraylı Hakan baskı yarattı ama alamadı. Artık dakikalar çok azalıyor. Tükeniyor dakikalar. Galatasaray gol istiyor. Sabri'ye geldi. doksan artı bir uzatma. Şimdi artık yatarak bir müdahale. Ramon Motta faul. Gomez'e sarı kart. Mario Gomez sarı kartı gördü. Galatasaray. Bek çıkıyor. Ramos giriyor Beşiktaş'ta. Orta geldi Yasin. Sosa. Son düdük gelebilir her an. Ve son düdük geldi. Arkadaşlar ve Beşiktaş bir sıfır aldı. Sizden yüze iki yüz like bekliyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.